Arkadaşlar bugün size e, nasıl Poppy Playground indirilir onu göstereceğim. Şimdi yine Google'a girip burada arama yerine Sosomod yazın. Heh, çıktı. Şimdi buradan buraya tıklayın. Ben ara sildim onları bu arada. Şimdi tıkladık değil mi? Heh. Şimdi buradan bunu indirin. Ama demo versiyonunu. Şimdi ee, şey yanlış tarafa mı? Neyse. E, Download'a basın şuradaki aşağıdaki download'a. Şimdi bu indiriliyor. İndirilsin be. İndirildi. Şimdi bu açılsın. Bu yükleniyor arkadaşlar da şey gitti, top gitti. Ama burada virüste dediğine bakmayın. Siz e, yeniden yükleye basın. Yük, tamamı basarsanız olmaz. Şimdi hı, bakın. Şimdi e, buradan aça tıklayın buna. Hmm. Buradan hepsine izin verin. Şimdi biraz aşağı inin buradan. Al. Ne yanlış tarafa gittim. Şimdi burada aşağı inin. Bakın burada Poppy Playground var. Burada F NAF Security Breach indirebilirsiniz. Ben biz Poppy Playground indireceğiz. Ama yani tamam, hızlı yükleniyor. Hızlı yükleniyormuş zaten. Bu yükleniyor arkadaşlar. Size de söyleyeyim. Bakın burada şeyler var. Resimler var. Bu arkadaşlar bu gerçek versiyon. Yani demo versiyonu da var ama aa, Melon Playground, ay Melon Playground demişim ya. E, Melon Playground sürümü az kaldı. beş sürüm kaldı. Şimdi burada şey var. Ee, şimdi böyle siyah bir ekran gelecek. Burada bir şey olacak. Şimdi ayarlara tıklayın. Burada bu kendi geliyor söyleyeyim. Ee, şimdi buradan şu bu kaynaktan izin verin diyeceksiniz. Şimdi şuradaki e, sola bakan şeyi tıklayacaksınız. Oka tıklayacaksınız. Sonra bu yükleniyor Poppy Playground. Yükleye basın. Sonra arkadaşlar <laughs> bu ne lan? Şimdi yüklensin bu. Bu, bu iptal gri olduğunda her yere basabilirsiniz. Evet, şimdi aç'a tıklayın.
Ve People Playground ortaya. Şimdi buraya tıklayın. Şuraya göstereyim ben. Şöyle fırça moduna moduna girelim. Şimdi buraya tıklayın. Tamam mı? Tıkladım. Sonra şuraya tıklayın. Şimdi burada biraz bekleyin. Şimdi şöyle siyah ekran çıkacak. Güneşte olduğum için göremiyorum. Otobüsteyiz. Bir topun nerede olduğunu göremiyorum. Bu arada. Heh, tamam. Şimdi buradaki siyah tuşa basın. Ee, şimdi burada istediğiniz haritaya basabilirsiniz. Mesela ben boş haritaya basacağım. Sonra şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Tuşa tıklıyorsunuz. Sonra giriliyor arkadaşlar. Ve people play. Damn boy. Şimdi şeylerinden göstereceğim. Şimdi şuraya tıklayın. Buna. Bana açılıyor bunların hepsi. Şimdi şu bakın şu kamera işaretine basarak da şey yapabilirsiniz. Bakın bu gri olduğunda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunu yeşile yaptığınızda bir şey yapabiliyorsunuz. Şimdi şu kamera tuşun yanındaki şeye tıklayın. Burada bir şeye tıkladığınızda şunu hemen silelim. Bakın bunlar silinebiliyor. En üstteki şeye basın, siliyor zaten. Ay yanlış yere tıkladım. Mesela şu dünyayı da seçebiliriz. Şu şeyin altındaki şeye basın. Ay onun üstündeki şeye tıklayacaktık. Şimdi en aşağıdaki şu tuşa basın. Şuraya. Tamam, siz buradan başka harita da seçebilirsiniz. Mesela ben hangi haritayı seçeyim? Şu haritayı seçeyim. Şu harita. Onu seçtim. Hmm, onun bütün haritalar da aynı ya.
Ben fasar şuna giriyorum. Hadi. Tamam, bak bu güzelmiş bak. Söyleyeyim, bu güzelmiş.
Anne, şarj aletimi aldın mı?
Şimdi bak, burada People Playground karakterleri var. Ankara'nın efsa efsanesiyle bunun yeşil yapmışlar. Vay çakallar derim ben de. Bunları hemen silelim. Böyle şeyler var yani. Uzaylı, ne diyeyim, uzaylı var. Bunlar insanlara saldırıyor ama şu an uyuyorlar. Bunları rahatsız edersek bana saldırıyor, göstereyim. Bak şimdi uyandı. Saldırmıyor. Abi adam öldür şunu abicim. Sen gel abicim ya. Evet arkadaşlar, videomuzun böyle sonuna geldik. E, People Playground'un bölüm ikisi gelmesi istiyorsanız like atın. Bye bye. Bye bye.